Toplumumuzda pek çok kişinin diş hekimi koltuğu fobisi bulunmaktadır. Aslında bu fobinin oluşmasındaki temel etken diş hekimi koltuğunda tedavi sırasında hastalarımızın ağrı duyup duymayacağıdır. Özellikle son dönemde çok sıklıkla uygulanan tedavilerden bir tanesi olan implant uygulamaları sırasında ağrı oluşup oluşmayacağı da sıklıkla aldığımız sorulardan bir tanesidir. Öncelikle dental implant uygulamaları korkulduğu gibi çok büyük operasyonlar değildir. Bir tane dental implantın uygulanması yaklaşık 10-15 dakika sürmektedir ve işlem öncesinde hastalarımıza lokal anestezi uygulaması yaptığımız için bölge tamamıyla uyuşmakta ve işlem gayet rahat bir şekilde ağrısızca sonlanmaktadır.